Maklura yalancı portakal gönderilerimiz iki bin yirmi beş yılı sezonunu açtık. En güzel, en etkili zamanında. Bu kime gelecek biliyor musunuz? Yüreği en güzel insana. İşte ona. Senin çevrende en yakınında yüreği en güzel insan dediğin kim? Bu ona gelecek. Bu da biraz daha kalitelisi. Bu daha iyisi. Bunlar parayı çok seviyorum diyene ucuzları. Evet, bu gördüğünüz ürünler sütlü sütlü gönderileri yapıyoruz. Neler var başka diye soruyorsunuz. Sormayın, bakın. Alıç, Malatya Darende'nin yaylaların zirvesinden. Önceki videolarımızdan bir zahmet izleyin de görün nasıl nasıl haşır huşur şişir çırptığımı, topladığımı görün. Bunlar daha neler yaptığımı mı soruyorsunuz? Buyurun. Neler yaptığımın delilleri. Bunlar şahitler, bunlar ispatlar. Ha, tapusunu mu sordunuz? Tapulu, tapulu. Bakın. Tescilli marka, bakanlık izinli. En kalitecim. Ayvayı yedim diyenlere ayva sirkesi. Dut yemiş bülbül gibi susanlara dut sirkesi. Al bu kirazdan kalmaz birazdan diyoruz. Malatya Darende'nin en lezzetlisi. Yabani böğürtlen sirkesini hiç tattınız mı? Öneriyorum. Bu da kuşburnunun kurusu geçti kızlar sürüsü var ya, sürüsünden aldık bunları. Enginar karaciğeri bozuklara sizi tamir ediyor işte. Başka? Aronya'nın faydalarını araştır. En kaliteli ürünün bizde olduğunu biliyorsun zaten. Armudun iyisini zaten o yiyor. Bir eli yağda, bir eli balda. Sıra geldi lavantaya. on beş kızı kandıramazsak da yirmi kızı tedavi ediyoruz bu lavanta sirkesiyle. Evet arkadaşlar. Hepsini saymaya devam etmiyorum. Size Size bunu hiç kimsenin yapamayacağı güzelliği yaptım. Bakın şu güzelliğe. on iki çeşit sirke bir arada. Özel yaptırayım desen bulamazsın.
Tamam.
Tamamdır, videolarımızı paylaşmanızı rica ediyorum. Şifalar olsun nasibi olanlara.